Merhaba, ben Enes. Ankara Yıldırım Beyazıt Tıp Fakültesi dönem 2 Türkçe öğrencisiyim. Bu sene 3. sınıfa geçeceğim. Şimdi elimden geldiğince sizleri fakülte hakkında bilgilendirmeye çalışacağım. Öncelikle Yıldırım Beyazıt Tıp Fakültesi 10 yıllık bir fakülte, yeni bir fakülte. Bilkent'te, Bilkent yerleşkesinde. Bilkent metrosuna 5-10 dakika uzaklıkta. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın arkasında, ileride de staj ve internünü yapacağımız Ankara Şehir Hastanesi'nin hemen yanında. Okulun olumlu olumsuz yönlerini sıralayacak olursam, olumsuz yönlerinden başlayalım. İlk önce fizik imkanlar açısından oldukça yetersiz bir fakülteyiz. Bir kampüs ortamımız yok. Üniversiteden bağımsız tek bir bina şeklindeyiz biz yerleşke olarak. Sadece hastanemizde biz varız. Onun dışında bir bahçe ortamımız maalesef kısıtlı ya da kantinimiz küçük, pek yeterli olmuyor. Ya da laboratuvar ortamlarımız biraz sıkışık oluyor. Ama mikroskop konusunda bir sıkıntı çekmiyoruz. Yani birazcık binaya sığmıyor diyebiliriz. Küçük bir binamız var çünkü. Ama ilerleyen süreçte bir ek bina yapılacağı söylenmişti. Hala inşaatı vardı. Eski Atatürk Hastanesi, yıkılan Atatürk Hastanesi'nin yerine ek bina yapılacağı söylenmişti ama büyük ihtimalle bize yetişmeyecek. Ama belki ilerleyen 2-3 yıllar içerisinde bu sıkıntılar hallolabilir. Yani genel olarak diyeceğim, fiziki imkanlar açısından oldukça yetersiz kalıyoruz. Ama bunun yanı sıra olumlu yönlerinde de eğitim açısından oldukça iyi bir üniversiteyiz. Yani hocalarımız biyokimya, anatomi gayet iyi hocalarımız. TUS'ta da Ankara'da 4. bildiğim kadarıyla Türkiye'de de 10. sıradayız TUS başarısında. Yani eğitim yönünden iyi ama fizik imkanlar konusunda biraz zayıf bir fakülteyiz. Bu fiziki imkanlar konusundaki zayıflığımızın idare de farkında ve bunu kulüpler olarak desteklemeye çalışıyorlar onlar da. Okul kulüpleri açısından oldukça aktifiz. Ben de ilk sene bayağı kulübe girmiştim. Bir sürü etkinlik yapmıştık. Yani okulun bu sosyal yetersizliğini kulüpler olarak kapatmaya çalışıyoruz. Bu konuda kulüplerimize biraz daha özgürlük sunuluyor. Biz kulüp olarak ben birçok kulübe girmiştim. Neşter kulübümüz vardı. Sütür atma etkinliği atıyorduk. BAT, Aybübat'la birçok ameliyata girmiştim. Robotik cerrahi ameliyatlarına girmiştim arkadaşlarımla. Türk Misk Türkiye çapında bir sürü etkinlik yapıyor. Biz de bir sürü yapmıştık. Bir tane insan hakları günü düzenlemiştik. Veya daha fazla etkinlikleri de var. Kendisine bir sürü dalları var. Neokorteks Kulübü olarak sinir bilim günü düzenlemiştik. Fakülte temsilciliği olarak aybüTÜK'ü düzenlemiştik. Tıp Öğrenci Kongresi'ni. Yani bu konuda fiziki yetersizliğimizi böyle sosyal aktivitelerle kapatmaya çalışıyoruz.
Onun dışında okuma salonumuz, ders çalışma salonumuz da birazcık kısıtlı ama genelde çok dolu olmuyor. Ama yine de yetersiz fakülteye nispeten baktığımız zaman. Bunu da genelde şey yapıyoruz biz arkadaşlar olarak. Milli Kütüphane 5-10 dakika, 10-15 dakika uzaklıkta metroyla. Ya da hemen karşımızda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kütüphanesi var. Orayı kullanabiliyoruz. Zaten bizden başka pek giden olmuyor oraya. Genelde bizim öğrencilerimiz oluyor. İlk 3 sene preklinik dersler görüyoruz. Her tıp fakültesinde olduğu gibi. Sonraki 4'te 5'te stajlar, 6'da da tamamen hastanede intern doktor olarak. Bizim şimdi ilk 2 senede gördüğümüz derslere baktığımız zaman tamamen temel tıp bilimleri, entegre sistem olarak gördük. Yani tıp fakültelerinde 3 farklı eğitim sistemi oluyor. Klasik eğitim, PDÖ, bir de entegre sistem oluyor. Klasik eğitimi pek bilmiyorum ama PDÖ'de vakaya dayalı öğrenim biçimi oluyor. Yani bir vaka tartışmaları üzerine bir grup öğrenci, hocalar vaka veriyor. Bir grup öğrenci bunu tartışıyor, hipotez kuruyor, nasıl çözüm bulabiliriz diyerek. Yani vakadan hastalığa doğru gitmeye çalışıyorlar. Bizde entegre sistemde ilk önce tıp eğitim veriliyor. Yani her komitede modül modül ayırıyoruz dersleri. Her modülde kendi konuya dahil olarak, örneğin nöro komitesinde histoloji, anatomi, fizyoloji, yani ortak olarak nöroyu siniri alarak, sinir sistemini ortak alarak çalışıyor. Yani aynı zamanda hem anatomide nöroanatomi görüyorsunuz, hem fizyoloji, nörofizyoloji görüyorsunuz, hem histolojide sinir hücrelerinin histolojisini görüyorsunuz. Yani her dersler ortak, paralel bir şekilde ilerliyor. İlk iki sene bakacak olursak ilk sene biraz daha kolay geçiyor. Daha kolay dersler üzerinden, daha küçük dersler üzerinden ilerliyor. İkinci sene, ikinci sınıfta biraz daha zorluyor. Özellikle anatomi, fizyoloji olsun. Bu konuda hocalarımız gayet iyi. Yani çoğu hocadan memnunuz. Yani şu konuda memnunuz. Dersini iyi anlatan hocalar da var, anlatmayan hocalar da var. Ama bilgiye ulaşmak konusunda bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Yani istediğiniz sürece, yani hocanın peşinden koşarsanız hocalar, hiç terslen bir hoca görmedim. Hep yardımcı olmaya çalışıyorlar onlar da. Bazı derslerin hocalarında sıkıntı olabiliyor ama yani çok da problem olacağını sanmıyorum. Her fakültede olabilir şeyler. Yani önemli olan anatomi, biyokimya hocalarımızın gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Ve bu konuda da ders konusunda da gerekli dokümanlarda yardımcı oluyorlar. Örneğin bu sene pandemi sürecinde şey olarak işledik dersimizi. Online video olarak dersleri video şeklinde işlendi. Sonra bunlar da Drive'a kaydedildi. Sarıp sarıp izleyebilmiştik. Gayet iyiydi, bir sıkıntı olmamıştı. Sınavlarımız Şöyle oluyor. Modül modül dediğim gibi komite sistemi var. Örneğin birinci sınıfta 4 komite var. Bir de final var. Yani 4 komite, her komite kendi içinde ayrı konuları barındırıyor. Anatomi, histoloji, fizyoloji, artık hangi dersler dahilse o komiteye. Komitenin sonunda, yani 4-5 haftalık oluyor genelde. Sonunda komite sınavına giriyorsunuz ve tüm dersleri içeren kendi derslerin ağırlık, ders sayısının ağırlığı nispetince soru sayısı oluyor. Yani bir nevi deneme sınavına giriyorsunuz tüm derslerden. Ve birinci komite notunuz belli oluyor. Sonra ikinci komiteye giriyorsunuz. Farklı yeni konularda aynı dersler olabilir ama yeni konularda. İkinci komitenin sonunda aldığınız puanla, yani son 4 komitede en sonda aldığınız 4 komitenin ortalaması alınıyor ve %60 puan ağırlığı alınıyor. En sonunda da finale giriyorsunuz. Final sınavında da sene boyunca gördüğünüz tüm konuların tüm derslerinden mesul oluyorsunuz. Bu finalinde %40 ortalaması alınıyor ve sizin sene sonundaki lisans puanınız oluşuyor. Yani o seneki dönem ortalamanız oluşuyor. Ona göre de 60'ın üstündeyseniz, 59,5'un üstündeyseniz geçiyorsunuz ya da altındaysanız sınıfta kalıyorsunuz. Birinci sınıfta onun dışında klinik beceri eğitimi dersi vardı. Küçük bir şeydi. Yani sütür atma olsun, ateş alma, nabız ölçme, kalp masajı, bu tür şeyleri görüyorduk. Başka anatomide haftada bir bu sene kadavra görme şansımız oluyordu. Maketler üzerinden falan. Ama yine de anatomi lablarında özellikle sizin bireysel aktivitenize bağlı. Yani kendi çalışma seviyenize bağlı biraz da. Yani hiçbir şey yapmazsanız yine bir şey öğrenemezsiniz. Yani okul bu konuda size bir ekstra bir iteleme olmuyor. Yani kendi başınasınız üniversite ortamında. Ve kendiniz ne kadar çabalarsınız o kadar üste çıkarsınız. Devamsızlık sıkıntımız yok. Yani teorik derslerde bir sıkıntımız yok. İsteyen gidiyor, isteyen gitmiyor. Ama lablarda öyle değil. Pratik dersler %80 devam zorunlu ve çok katı. Yani mutlaka gitmeniz gerekiyor, kaçırmamanız gerekiyor. Kaçırırsanız o komite, o dersin sınavından puan alamıyorsunuz. Direktmen sıfır alıyorsunuz. Onun dışında teorik dersler çok sıkıntı olmuyor. Yani senin ilk başlarında yine çok yoğun oluyor, bir hevesle herkes gidiyor ama daha sonra ilerleyen zamanlarda insanlar ders seçiyor ya da hangisine gitmek isterse hangisine, bazısına evde çalışmak istiyor, bazılarına okulda çalışmak istiyor, artık nasıl isterse. Biraz da sizin ders çalışma şeklinize bağlı. Yani not olarak ya da hocayı dinleyerek çalışmak isterseniz gidebilirsiniz. Biz başladığımızda Kastamonu Üniversitesi'nin ilk 3 sene preklinik derslerini Yıldırım Beyazıt'ta işleneceği söylenmişti. Sonraki klinik derslerin son 3 senelerini Kastamonu'da hastanede görecekleri denmişti. Bu sene En son açıklanana göre binaların tamamlanmış olduğunu ve birinci, ikinci, üçüncü sınıfların son bir sene daha Yıldırım Beyazıt'ta okuyup sonraki sene Kastamonu'ya geçecekleri söylenmişti. Bilmiyorum bu konuda bir değişiklik olur mu ya da olacak mı? Bu konuda bilgim yok. Ama geçen iki senede hiçbir fark yoktu. Kastamonular'da birlikte ders görüyorduk aynı sınıfta. Onun dışında İngilizce bölümümüzden bahsedebilirim. 240 kişilik Türkçe kontenjanı var. 100 kişilik de bildiğim kadarıyla 100 kişilik de İngilizce kontenjanımız var. Çoğu hocalarımız aynı. Tek farkı İngilizce görmeleri tüm dersleri. İngilizce bölümümüzün puanı Türkçeden biraz daha düşük. O yüzden eğer gelmeyecek olursa İngilizce de yazabilirsiniz. Kısacası son olarak özetleyecek olursam Ankara'da okumak istiyorsanız ve fiziki imkanlar konusunda beklentiniz çok yüksek değilse Yıldırım Beyazıt güzel bir tercih. Yani yine de siz tercih yapacağınız ya da tercih yapacağınız üniversitelerin, fakültelerin bölümlerini yazarken önceden bir açın, internet sitesinden bakın, tanıtım filmlerini izleyin. Zaten birçok bilgilendirici şey var orada. Google Maps'ten açıp yerini görün, nasıl ulaşım sağlanır bunları araştırın. Sizin kendi görmeniz sizi daha çok tatmin edecektir. Umarım sizin için iyisi olur. Başarılar diliyorum.